Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> bugün e, Zonguldak basınına karşı ağır hakaretlerde bulunan Ahmet Öztürk denen şahsa karşı bir e, Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti olarak cevap hakkımızı kullanıyoruz, açıklama yapıyoruz. Z G C olarak e, Öztürk'e hadsizlik yapma diyoruz. Zonguldak Çevre ve Koruma Derneği Başkanı, Çaycuma Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler ve Kültür Müdürlüğü sorumlusu Ahmet Öztürk, aşağıda yazılı ifade bulunarak yerel basını töhmet altında bırakmış, itham etmiş, gerçek dışı yalan beyanlarla basın emekçisini zan altında bırakarak hakaret etmiştir. Öztürk'ün ifadelerini aynen e, yazılı metnimizde açıklıyoruz. Öztürk zaman zaman yerel basına karşı hakaretleri ve aşağılayıcı ifadeler bulunmaktadır. Geçmişte bir kamu kurumunda çalıştığı sırada yaptığı görev bile ihmal ettiği ve yerel basına bedelli giriş yaptığı iddia edilen, kıdem tazminatı ile gündeme gelen, köşe yazan, zaman zaman bile ahkamlar kesen bu şahıs yerel basına karşı sıklıkla ağır, gerçek dışı ve rencide eden ifadelerde bulunmaktadır. İli temsil eden Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti olarak bu şahsı, şahsı şiddetle ve esefle kınıyoruz. Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı'ya da çağrımız. Bu şahsın bizlere karşı yaptığı hakaretler dağ oldu taştı. Çaycuma Belediyesi gibi yıldız bir yerel yöneticilik örneği gösteren bu kuruluşa bu ismin yakışmadığını belirtmek istiyoruz. Hele ki Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü gibi temsil görevi ve devamlı Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü görev alan bu şahsın bu çalışma alanının da gözden geçirmesi gerekir düşüncesindeyiz. Kaldı ki yerel basını önemseyen ve değer veren siz değerli başkanımızın belediyenin basın ve halkla ilişki gibi müdürlüğü gibi önemli bir göreve, basın emekçilerini aşağılayan, paçavra olarak nitelendiren bir kişiyle devam etmemizin takdirini size bırakıyoruz. Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti il için her daim vardır, öncü ve liderdir. Gazete ve gazetecilere hizmet eder. Bizlere hedef gösterenlerin de gelecekte bunun ağır sonuçlarına katlanacaklarını bildirmek isteriz. Saygılarımla Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.